Evet, şimdi alanı 10.8 metrekare olan bir duvarımız var. O zaman bu 10.8 nedir? 10 üzeri 4 ile çarpmam lazım santimetre kare cinsinden yazmak için. Çünkü 1 metre 100 santimdir. Karesini alınca o zaman 10.000 santimetre kare olur. Dolayısıyla bu da ne yapıyor? 10 üzeri, neyse yazalım böyle, 10 üzeri 8 çarpı 10 üzeri 4 santimetre kare. Santimetre kare cinsinden yazdım çünkü bak fayansların uzunlukları böyle. 30 çarpı 10 diye yapalım. O zaman 10 üzeri 4 ile şunlar sadeleşir, ne olur? 10 üzeri 2. 10 üzeri 2 ile 10.8'i çarparsak ne olur? 1080. Bunu 3'e böldüğümüz zaman ne olur? 36, 360. Olması gereken 360 fayans olacak. Ama bu 120 tane az olmuş. Yani 240 tane olmuş. O zaman yine aynı yorum yapalım. 10.8 çarpı 10 üzeri 4'ün bilmiyoruz alanını. Yani buradaki bir alan bir tane dikdörtgenin alanına bölünce kaç fayans yapmış? 240 fayans yapmış. O zaman 1. Şurayı bir 108, burayı 10 üzeri 3 yani 1000 yapalım. Bununla bunu sadeleştirelim. Gitsin. Sonra 108'i kaça böleyim? 6'ya böleyim. 6'ya bölünüyor mu? Bölünüyor. 18. Bunu 6'ya böleyim. 4. Sonra bunu 4'e böleyim 2. Bunu 2'ye böleyim. Pardon, bunu 2'ye böleyim 2. Bunu 2'ye böleyim 9. Bunu da 2'ye böleyim 50. Yani ne oldu? 450 santimetre kare geldi. O zaman ne diyordu soru bize? Uzun olan aynen kalacak. Kısa olan uzayacak. Kısa olan neye çıktı? 15 santime çıktı. Bu şekilde C şıkkı geldi. X ve Y birbirinden farklı pozitif doğal sayılar olmak üzere ekok x y bir asal sayıya eşittir. Evet, bir asal sayının sadece kendisi ve bir böleni var değil mi pozitif sayılarda? O zaman arkadaşlar asal sayımız 2 de olabilir. Bak gözden kaçıyor bazen. 3, 4, 3, 5, 7 gibi tek sayılar da olabilir. Bu muhabbeti niye yaptım? Soruda teklik çiftlik muhabbeti var. O zaman bileceğimiz şey şu. 1. Bu sayılardan hemen şuna dikkat etmen lazım. Birbirinden farklı pozitif doğal sayıların ekokları bir asal sayıysa mecbur. Birisi 1'dir, öbürü de bir asal sayıdır. Başka ihtimal var mı? Birbirlerine eşit olsa PP de olur. Ama soru farklı demiş. Asal sayının da birden ve kendisinden başka ortak, birden ve kendisinden başka böleni yok. Mecburen ekokları da ne oldu? Birisi atıyorum x1, y de p gibi düşün. Böyle bir görüntümüz oldu. Bak bilgi sorusu gibi aynı zamanda bu. Haliyle arkadaşlar bu sayılardan biri 1, birisi p asal sayısıysa y 2 olabilir ya da x 2 olabilir, öbürü 1 olabilir. Çift de olabilir, birinci öncülü bilemem. Örnek biri 1, biri 2 ise evet ekokları bir asal sayıdır ama çarpımları bak çift gelebilir. EBOB'ları 1'dir. Net bilgi. Çünkü arkadaşlar Zaten asal sayının bir böleni kendisi, biri de 1. Dolayısıyla buradan başka bir pozitif sayı çıkmayacağı için ve demin söylediğim gibi ekokları asal sayı olduğunda asal sayının bir çarpanı 1, bir tanesi kendisi olduğundan birisi mecburen 1, birisi mecburen p oluyor. İki tanecik sayımız var zaten. X eksi y tektir bilmiyoruz. Çünkü demin söylediğim gibi burada arkadaşlar birisi 3, birisi 1 de olabilir. Bak o zaman farkları ne geldi? Çift. Ekoklar asal sayı olan, ikisi de tek olan sayı seçtim ve cevap doğru olmayabildi. Demek ki yalnız 2 garanti cevapmış. Şimdi bu aslında rahat bir soru. Şöyle EBOB'ları ve şeyleri verilmiş. Direkt bunun üzerinden gideceğiz. EBOB'ları tek sayıysa mecburen burada neye dikkat etmen lazım? EBOB'larının tek sayı çıkması için şurada bir çift sayımız var. Burada da böyle bir tek sayımız var. Haliyle y tek olursa EBOB'ları tek olur. Burada o zaman bir bilgimiz yanlış direkt. Bu yanlış oldu gördüğün gibi. X tek sayıysa y çift sayı olursa ne olur? Zaten 2026 çift. Bu da çift. EBOB'u kesinlikle 2'nin katı bir sayı gelir. Yani çift sayı olur, gitti. Eğer EBOB'ları çift sayıysa 2'ye bölünüyor demektir. Haliyle bu 2'ye bölündüğü için y de 2'ye bölünmeli. İkinci öncül doğru. Ya da tam tersinde eğer y çift sayıysa kesinlikle 2'ye bölünen bir sayıyla 2'ye bölünen sayının EBOB'unda 2 çarpanı vardır. O zaman x de çift olur. 2 ve 3. öncüller zaten birbirini doğruluyor aslında, D şıkkı. Evet, yine güzel bir soru. Şimdi A, B ve C sayma sayıları. Ekoklarda, EBOB'larda kesinlikle şöyle bir asal çarpanlarını ayırma durumu yap. Bunu da yine böyle 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 5 diye yazdık. Şimdi arkadaşlar hemen orada akıllılık yapıp şunu göreceğiz. Net bilgi A sayısında 7 yok. Çünkü A sayısında 7 olsaydı ekoka biz bütün tabanları dahil etmiyor muyuz? Sadece ne diyoruz? Tabanları farklı olanı direkt al. Örnek iki sayı. Birisi 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 5 olsa, birisi 2 üzeri 2 çarpı 7 üzeri 10 olsa 7 üzeri 10'u direkt atarsın. Niye? Birinde var birinde yoksa o direkt ekoka dahil olur. Sonrasında ortak olanların da tabanı aynı olanların da üstü büyük olanı veya eşit olanı alınır. Dolayısıyla burada eğer A sayısında 7 olsaydı kesinlikle alttakinde de olurdu. O zaman B'de kesinlikle 7 var. Bu net bilgi. Yine ikinci yorum. A sayısında 2 oldu, A sayısında 2 üzeri 3 olsaydı hem alttakinde hem üsttekinde görürdük. O zaman bak net bilgi C'de kesinlikle 2 üzeri 3 var. Çünkü A sayısında eğer burada varsa burada da sağlardı. Örnek, ben burada A sayısının 2 üzeri 3 çarpanına sahip olduğunu söylesem burada ekok 2 üzeri 3 olmayacak mıydı? 2 mi olurdu? Çünkü biz ne yapıyoruz? Tabanı aynı olanın üstü büyük olanı alıyoruz. Demek ki A'da 2 üzeri 3 çarpanı yok. Mecburen C'ye kaldı. Şimdi peki bunları tamam hallettik. Sonrasında bunların ekoklarını bulmak için neye dikkat edeceğim? 3 ve 5'i bilmiyoruz. 3 Yalnızca B'de olabilir, A'da olmayabilir. Sonrasında C'de de olabilir bak. 3'e dair söyleyeyim. Belki A'da yoktur, B'de vardır, C'de vardır. Sonra 5. Belki A'da yok, B'de ve C'de var. Bu da olabilir değil mi? Ya da 3 A'da olabilir. İşte sonrasında B'de olmayabilir, C'de olmayabilir. 5 A'da olabilir, B'de olmayabilir, C'de olmayabilir. O zaman 3 ve 5 aslında ne oldu? Duruma göre B ve C'de olabilir, olmayabilir. Ama en azından şunu biliyorum. 2'ye neden yorum yapmadınız hocam? Zaten ekokta tabanı aynı olanların üstleri en büyük olanı alırız ya. Burada B'de 2 var mı yok mu ilgilenmeyeceğim. Çünkü bana B ve C'yi sormuyor. B ve C'nin ekokunu soruyor. Ekokunda kesinlikle 2 üzeri 3 ve 7 çarpanı var. Bu 2 çarpanı B'de olsun veya olmasın her türlü zaten tabanın aynı olsa bile üstü büyük olanı katmak zorunda olacağın için var. Sonra 7 zaten sadece gördüğün gibi B'de var. Onu da kattık ekoka. Artık burada 3 çarpanı olabilir, 5 çarpanı olabilir. Ya da sadece 3 çarpanı olabilir ekoklarında. Ya da sadece 5 çarpanı olabilir ekoklarında. Ya da bunların hiçbiri olmayabilir. Çünkü bak ne demiştim? A'da 3 ve 5 olduğu halde B ve C'de 3 ve 5 olmayabiliyor. A'da sadece 3, işte B'de atıyorum 5 olacak belki olabilir. Hem B'de hem C'de 5 olursa A'da olmasına gerek yok. Hem B'de hem C'de 3 olursa A'da olmasına gerek yok. Dolayısıyla bunları bilmediğimiz için bak 1, 2, 3, 4 tane durum oldu. Evet, bu soruya bir yıldız koymamız lazımdı. EBOB'larıyla A sayısının çarpımı ekoklarına eşit. Buna göre A çarpı B hangisi olabilir? Arkadaşlar tabii ki EBOB EKOK konusunun bilgilerine bakarsak bayağı dümdüz bilgiler var. Ama asal çarpanlarına ayırmak, üslü sayıların üslerine dikkat etmek, harfli yorum yapmak. Yani bazen hiç üşenmeden birine AK, öbürüne atıyorum BT, harfli yorum yapmak bizim için önemli. Bu sayısal yorumdan uzaklaştırmıyor, tam tersi yakınlaştırıyor. Çünkü iyi bir genelleştirme yaptığın için her yere yansıtabiliyorsun o kuralı. O yüzden bu soruda da bir harf vereceğiz. Yani sürekli A3 olsun, B2 olsun. O zaman arkadaşlar ne oluyor biliyor musun? Sınavda hocam deneme yanılma geldi. Soruya 5 dakikam gitti. Ben onu istemiyorum. Ben şunu istiyorum. Burada EBOB'a atıyorum bir K sayısı de. Ekok ne geldi? A çarpı K. Buradan A çarpı B ile EKOK'la EBOB'un çarpımının birbirine eşit olduğunu biliyorum. Soruda madem çarpım vermiş, EBOB EKOK ilişkisinde böyle bir durumum da var. EBOB'larıyla EKOK'ları çarpımına eşit. Doğru mu? Haliyle buradan bak A sıfırdan farklı bir sayı olduğuna göre sadeleşir.
B ne geldi? EBOB'un karesi geldi. Güzel. O zaman şimdi bakalım. Bir kere kesinlikle iki sayının birinde böyle bir sayının karesi olacak bir görüntü var. 24'ü de çarpanlarına ayırırsan 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1. Ben hemen şöyle bir hamle yapayım. Bakalım oluyor mu? 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 2'den 6 diye ayırayım. Yani burasına B sayısı diyelim, buraya A. Neden B'ye 2 üzeri 2 dedim? Çünkü ne dedik? EBOB'un karesi. Bir sayının karesi olduğuna göre 1'de olmayacağına göre birden farklı olacak bunlar. Aralarında asal olsalar yine o zaman durum sağlanmayacak. Haliyle onu hatta en son söyleyeyim. Neden hocam B1 olmuyor'yu en son söyleyeyim. Şimdi B EBOB'larının birden farklı olduğunu varsayarak bak bir sayının karesi şeklinde yazdım. Tamam. B o zaman 2'nin karesi. Bu bana neyi anlatıyor? B sayısı 2'nin karesi olduğu için EBOB'ları şöyle yazayım. EBOB'ları 2'dir. B sayısı da buradan 4. A ne geldi? 6. Gerçekten bunların ekoklarını da bir kontrol et, nedir? 12. Soru ne diyordu? Ekokları neye eşit olmalıydı? A sayısıyla yani 6 ile 2'nin çarpımına gerçekten 12 oldu. O zaman bak birinci öncül olabilir. İkinci öncüle gelelim. İkinci öncülde de yine B sayısını bir karesel sayı seçelim. 54 normalde 3 üzeri 3 çarpı 2'dir. Bunu yine 3 üzeri 2 çarpı 6 diye ayıralım. B bir sayının karesi olacak. A da mecburen 6 oldu. Şimdi B bir sayının karesi. O karede neydi? EBOB'un karesi. O zaman K buradan ne geldi? 3. Yazıyorum B 9, A da 6. Buradan ekok ne olmalı? Ekok da 9 ile 6'nın ekoku 18'dir. Sağlıyor mu? Evet. Çünkü EBOB'la A'nın çarpımına eşitti. A 6 geldi. EBOB zaten 3. Gerçekten ekok 18 oldu. Gördüğün gibi tüm soruda verdiği şartı şu kuralı da sağlatmış olduk. 128 arkadaşlar olmaz. Peşinden söyleyeyim. Niye biliyor musun? Bak şimdi. 128 direkt 2 üzeri 7 değil mi? O zaman 2 üzeri 7 2'nin kuvveti olduğu için bu sayılardan birini karesel seçtim. Mesela 2 üzeri 4 seçtim. Öbüründe 2 üzeri 3. 2 üzeri 4 ne demek? B demek. 2 üzeri 3 mecburen ne demek? A demek. İki tane sayıdan birisi diğerinin tam katıysa küçük olan EBOB, büyük olan da ekok değil miydi arkadaşlar? Örnek 4 ile 2'nin EBOB'u ne? 2. 6 ile 3'ün EBOB'u ne? 3. 9 ile 18'in EBOB'u ne? 9. Bir sayı diğerine tam bölünüyorsa küçük olan sayı EBOB'tur, büyük olan sayı ekok'tur. Dolayısıyla burada şöyle bir şey oldu. Ekok 2 üzeri 4 olmalı. Verdiğim duruma göre bak. B'yi gerçekten bir sayının karesi yaptım. EBOB ne olmalı? 2 üzeri 3 yani küçük sayı olmalı. Ama bu soruda bu verilen kurala göre mevzu ne diyordu?
B neyin karesiydi? EBOB'un karesiydi. B 2 üzeri 4 seçersem haliyle EBOB'u da ne seçmem lazım? 2 üzeri 2'nin karesi. Yani EBOB ne çıkmalıydı? 4 çıkmalıydı. Biz ne dedik ama EBOB'a? Küçük sayı dedik. İşte arkadaşlar mevzumuz bu. Birisi diğerinin tam katı. O yüzden mecburen bu kurala uygun olmadı. EBOB direkt büyük, küçük sayı. EKOK da büyük sayı çıktı arkadaşlar. Bir tane de kuralda yerine yerleştirerek gör bak. EBOB ne? 2 üzeri 3. A sayımız ne? 2 üzeri 3. EKOK ne? 2 üzeri 4. Birbirine eşit geldi mi? Hayır. Bu yüzden arkadaşlar 1 ve 2 tamam. Üçüncü öncül net bir şekilde hiçbir şekilde olmayacak. Şunu da söyleyeyim. En başta hani o muhabbete girmedik. Ya hocam 1'in karesi 1'dir ya. O zaman biz burada B sayısına 1 desek, EBOB'una 1 desek olmaz mıydı? Yapalım. Mesela 24, burada bir tane şey, 24'ü boş ver. Şimdi sen B'ye 1 dersen, K'ya yani EBOB'a da 1 dersen, A çarpı 1 eşittir. Ne oldu? A oldu. EKOK ne geldi? A'ya eşit geldi. Hocam oldu. Neyi atladım biliyor musun? Hani bu sayılar birden farklı olacaktı? İşte olay bu. Eğer sen EBOB'u 1 kabul edersen farkında değilsin. Sayının karesine eşitti B sayısı. Doğal olarak orada neyi atladın? B sayısı 1'in karesi olacağı için 1 ama sayımız birden farklı. Dolayısıyla bu soruya göre verilen kuralı sağlayan durumların içinde EBOB zaten 1 olamazmış. A ile B aralarında asal iki pozitif tam sayı olmak üzere. Aralarında asal iki sayı ekoklarının EBOB'larına oranı 900'müş. Şimdi aralarında bir kere iki tane asal sayının EBOB'u zaten 1. Yani sana çarpımlarını ve ekoklarının, çünkü aralarında asalsa EBOB ve ekok ve çarpımları aynıdır, 900 olur. 900'ü de nasıl yazarsın? 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2. Böyle değil mi? 30'un karesi zaten. Bunu niye böyle gösterdim? Şuna dikkat edeceksin. Aralarında asalsa ortak bölenleri yalnızca 1. Nasıl o zaman birbirine en yakın sayı seçeriz? Çünkü çarpımları verilen sayıları birbirine en yakın tutarsak toplamları en küçük olur. O zaman bakalım. Burada bu 25, 9 kere 4 36. Birbirine en yakın böyle olur değil mi? Bak 30 çarpı 30 en yakın ama bunlar aralarında asal değil. O zaman birine 5'in karesi 25'te diğerine veremezsin artık. Kalan bütün bu sayıları da 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2'den yani 4 çarpı 9'dan da 36'yı diğerine ver. Aralarında asal mı? Evet. Çarpımları 900 mü? Evet. Böylece birbirlerine olabildiğince en yakın mı? Evet. Dolayısıyla 25 artı 36'dan 61 geldi sorumuzun cevabı.